Bir dakika arkadaşlar. Neyse böyle dursun. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bu oyunu oynayacağız.
Slither.io.
Aynen, kuzenim de oynuyor ama bakalım ulaşabileceğiz mi? İlk olduğun yere gel, dur dur. Dur bakalım ulaşabileceğiz. Adım hiçbir şey benim. <laughs> Ben küçük bir şeyim.
Herkes küçük bir şey oluyor doğduğunda. Rengin ne?
Senin adın ne?
Hasan.
Hasan Ege. Hasan Ege. SIIK var. S S. Oh, adam öldü. Adam öldü adam. Onlar aldı.
Sen öldün değil mi lan?
Hayır, ben ölmedim. Benim adım boş.
Yok, isimsiz.
Aynen. Aa, öldüm. Ok diye biri var hatta.
O benim sitemde yok, o zaman başka değil. Benim sitemde yok diye birisi yok.
Peki lol.
Lol. Aa, benim bir önceki girdiğim site oğlum o.
<gasps> Ya. Dur şu kapatalım. Tamam, kapattık arkadaşlar. Lan. Allah Allah. Allah Allah. Hatta biri var.
Bende GTFO diye biri var, bir de en üstte isimsiz biri var. En üstte birinci sırada.
Belki de benimdir. Kırmızı yazıyla.
Mavi adam. O ben olabilirim çünkü ben isim koymadım oğlum. Ana geberdim la. Hasan Ege ismi.
Buldum ya.
Bak Hasan Ege şöyle yazılı. Hasan Ege ayrı.
Ya biliyoruz ya. Oha. Sana hile göstereyim mi? Dur. Bak sana
Benim sitemde birinci Atom ismi.
bak. Böyle böyle yapınca ışıklanıyor.
Aynen biliyorum onu. Herkes yapabiliyor onu.
Aynen. Ben çok yapamıyorum.
Çünkü onun için uzunluk götürmen gerekiyor.
Bu.
Uzunluk kazanmak.
Oha, adamı yanlışlıkla değdim ya. Üstte MR diye biri var.
Aa, ben de oradaydım lan. Ben de neredeydim?
Eren diye biri var.
Ben de herhalde.
MR Kivi.
Ben geberdim. Suni. En üstte artık Suni var. Suni.
Buluşamıyoruz. Bu arada arkadaşlar nasıl buluşulur bunu da ona gösterir.
Bunda buluşamıyorsun. Rastgele çıkıyor.
Belki de buluşulabiliyordur.
Buluşamıyor. Rastgele çıkıyor maalesef. Hiç öyle buluşma yok. O da şarkı.
Nereden biliyor?
Aynı site.
Ben hala kivideyim yalnız.
Daha gebermedim.
Yok, ben daha kivideyim.
Oh.
O adamın kafası dönüyor. Ay başı dönüyor.
Tabii herkesinki dönüyor.
Gözünü döndürüyor adam.
Her yılan gözünü döndürüyor. Fark ettin mi? Seninki de dönüyor.
Oo! Hasan bak bak bir şey buldum. Bak. Onu da. Bak böyle böyle yaptın ya, götünden şeye bırakıyorsun.
O uzunluğun azalıyor.
Lan.
Onda hızlanıyorsun ve uzunluğun gidiyor.
Hasan Ege. Çok yapınca oluyor mu?
Nasıl?
Sonra ben çok küçüğüm. Hemen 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 yaptım. Şey oluyor muyum?
Küçülüyor musun?
He?
Küçülmüyorsun. Eğer
Küçülünce ölüyor muyum? Çok küçülünce.
ölmüyorsun. Sadece uzunluğun gidiyor.
Tamam. Bundan sonra bir Minecraft videosu gelecek. Değil mi?
Evet. Hem de bugün. Bir video, iki oyun.
Aynen bugün. Bir video. <laughs> Bir video değil.
Evet öyle olabilir.
Ya hayır, iki video iki oyun.
Aa, bir video. Bu videoda şimdi çıkacağız, Minecraft oynayacağız. Olabilir mi öyle? Bir video iki oyun.
Tam iki tane oyun, iki tane video.
Aa, bir video. Videoyu kapatıp yeni video açmayacağız ya. Bir video iki oyun. Bir videonun içinde iki oyun. Başlık öyle olsun.
Yok yok öyle.
Bir video iki oyun.
Yok yok.
Ya öyle olsun bence.
Ama ben öyle yapamıyorum. Çok uzun oluyor. Sonra da yüklenmiyor. Anladın mı? Bu video 6 dakikalık olacak. Öbürüne de Minecraft gelecek arkadaşlar, değil mi? Öbür video olsun. Çünkü mesela 15
Arada 6 dakika ara olacak o zaman. Arada 6 dakika.
adam yanlışlıkla bana vuruyordu yalnız, videolarda izlersin. Yalnız annemin sesi falan da geliyor senin annenin. Şu kapıyı kapatayım.
Dur ben kapatırım. Sen hiç kalkma. Video çekiyorum. Adamsın lan sen. Oha! Ayı kadar uzun oldu. Bak.
Oha ya ayı. Oha adam yanlışlıkla bana dedi ama ben de bir tane daha adam gideyim. Hasan Ege bu videoları çok sevdiği için, sonra like atıyor. Like attığı için o yüzden
Benim videoda çekiyor.
aynen bir buluşamadık.
Senin birinci sırada iki tane Ardibin var mı?
Değil mi? Yoksa sen daha kivide misin hala?
Kivi'de.
Çüş lan. Kaç saat, kaç dakika geçti hala kivide oldu.
Ama ben ölünce hemen geri kiviye giriyorum.
Lag olabilir aynı siteye girdiğin için. Çünkü öldükten sonra
Bir de MR var, Pro var.
bende pro diye biri yok.
Donato var. Donato! Ha! Şişo var. Ona oyundan çıktım.
Zeki veletler diye biri var bende. Zeki veletleri.
<laughs> Bende yabancı biri var.
Çok saçma. Neme manger pas. Neme manger pas. O ne lan?
Aynen. 7 dakika oldu arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay yapalım.
Bye bye lan.
Bay bay. Ve bay bay.